Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Ben de varım kardeşim sana.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu. Toplan!
Şöyle gençlik biraz daha yardım edelim.
Seninle her şeyimi paylaşırım. Çünkü arkadaşlar böyle yapar.
İlk kan.
Ay ışığı ormanında takılmaya ne dersin? Elmalı turtalar şimdiye kadarki en iyi şeyler.
Toplan! Toplan! Geri çekil.
Kendini mutlu edemediğin her gün boşa geçmiş bir gündür.
Düşman katledildi.
Zorbalık yapmayı kes. Neden beni görmezden geliyorsun? Yoksa Nana'dan nefret mi ediyorsun?
Bir düşmanı katledildi. Arkadaşın katledildi. Toplan! Geri çekil.
Nana artık gücünü kontrol etmeyi öğrendi.
Tamam.
Evet, o büyücüyü indirdik.
Düşman katledildi. Toplan!
Elfler çok Tatlı ama Leoniller kadar değil. <laughs>
Toplan. Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Gökyüzü, bulutlar, çimenler ve meyveler. Zorbalık yapmayı kes.
Takım arkadaşın katledildi. Saldır.
Miau, Nana o korkunç canavarları hiç sevmiyor.
Düşman katledildi.
Ya bir bırak be.
Nana için üzülme.
Kenardan gelip de saldırmak yok.
Toplan. Kaplumbağada toplanın.
Seni korumama izin ver. Artık gücümü kontrol edebiliyorum.
Takımın kaplumbağayı katletti. Seri katil.
Yolun sonunda yaşayan küçük kız için bir tane. Annem başkalarını yargılamamamı söyledi. Zorbalık yapmayı kes.
Bir düşmanı katlettin. Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Saldır. 2'de 2 al. Takım arkadaşın katledildi. Saldır. Tamam. Bir düşmanı katlettin.
Neden beni görmezden geliyorsun? Yoksa Nana'dan nefret mi ediyorsun?
Toplan. Toplan.
Seninle her şeyimi paylaşırım. Çünkü arkadaşlar böyle yapar.
Tamam. Bir kuleyi yıktın.
Yolun sonunda yaşayan küçük kız için bir tane.
Düşman katledildi.
Hayya! Zorbalık yapmayı kes. Kendini mutlu edemediğin her gün boşa geçmiş bir gündür.
Düşman katledildi. 2'de 2.
Annem başkalarını yargılamamamı söyledi.
Buraya kadar.
Bir yaptım böyle
Takımın bir kule yıktı.
Elmalı turtalar şimdiye kadarki en iyi şeyler.
Toplan. Takımın kaplumbağayı katletti. Kana susamış. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Zorbalık yapmayı kes.
Düşman katledildi. Seri katil.
Miau, Nana o korkunç canavarları hiç sevmiyor.
Düşman katledildi. Harika oyun.
Elfler çok tatlı ama Leone'nin zorbalık yapmayı kes.
Toplan. Anlaşıldı. Buraya kadar. Toplan.
Ay ışığı ormanında takılmaya ne dersin?
Takım arkadaşın katledildi. Toplan.
Zorbalık yapmayı kes.
Düşman katledildi. Harika oyun. Saldır. Geri çekil. Düşman seri katile bağladı.
Düşman katledildi. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar.
Zorbalık yapmayı kes.
Kuleniz yıkıldı. Teşekkürler.
Zorbalık yapmayı kes.
Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış. 2'de 2. Düşman katledildi. Seri katil. Bir takım arkadaşın katledildi.
Yani o kuleyi yıktırmadan rahatlamadınız ya.
Kuleniz yıkıldı.
Nana artık gücünü kontrol etmeyi öğrendi.
Takımın bir kule yıktı.
Seni korumama izin ver. Artık gücümü kontrol edebiliyorum.
Düşman katledildi. Kana susamış. 2'de 2.
Gökyüzü, bulutlar, çimenler ve meyveler. Ne harikalar. Hayya! Neden beni görmezden geliyorsun? Yoksa Nana'dan nefret mi ediyorsun? Zorbalık yapmayı kes.
Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Miau, Nana o korkunç canavarları hiç sevmiyor.
Seri katil buraya kadar.
Burayı gitti, gitti, gitti.
Takımın lordu katletti. Düşman katledildi.
Zorbalık yapmayı kes.
Takımın bir kule yıktı. Kana susamış. Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı. Arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Zorbalık yapmayı kes.
Rakipsiz.
Güzel.
Takımın bir kule yıktı.
Ama Leoninler kadar değil.
Geri çekil. Seri katil.
Zorbalık yapmayı kes.
Hadi be.
Takım arkadaşın katledildi. Efsanevi. Buraya kadar. Düşman 2'de 2 attı. Buraya kadar. Geri çekil. 2'de 2. Geri çekil. Kana susamış.
Çok zor kaçtım be.
Nana artık gücünü kontrol etmeyi öğrendi.
Enemy attacking the turtle.
Bir kere öldük diye bizi çöp sandı.
Zorbalık yapmayı kes.
Durdurulamıyor. Lord'la toplanın.
Kendini mutlu edemediğin her gün boşa geçmiş bir gündür.
Takımın lordu katletti.
Yolun sonunda yaşayan küçük kız için bir tane.
Arkadaşın katledildi. Efsanevi. Düşman katledildi. Düşman 2'de 2.
Evet arkadaşlar, bu oyunda bu kadardı. Takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Daha güzel bir Mobile Legends oynamak için abone olun ve maçlarımı izleyin arkadaşlar. Oyunlarımı izleyin. Bir kere öldüm. O da bana pusu kurdu. Gafil avladı. Karşı mid. Yoksa kolay kolay beni öldüremezdi o. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.